Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın abi.
Burada ne iş yapıyoruz şimdi böyle?
Burada lazerli tesviye. Bu kavak yerlerini, buraya çeltik ekilmeyecek, kavak ekilecek. Bu kavak yerlerini çok engebeli olduğu için düzleme yapıyoruz.
Kavak tarlası olacak yani ileride.
Aynen. Burası ormani, ormaninin yeri zaten. Burada, buranın sahibi bunu kırk dokuz artı kırk dokuz yıllığına kiralamış. Ormaniye de buraya sadece kavak ekmesine izin vermiş.
Evet.
O yüzden biz de yardımcı oluyoruz. Burada Meriç'ten gelen bindeki doğal meyil var zaten. Ve onu koruyaraktan biz yine aynı şekilde lazer çekmeye devam ediyoruz. Bindeki meyil değişmiyor yani.
Evet. Kolay sulansın diye de tesviye yapıyorsunuz.
Aynen.
Saldıklarında salma şekilde dolduracaklar, yer sulanacak.
Aynen. Yukarıdan Meriç'ten bir salacağız. Aşağı kadar su hiç seviyesi değişmeden ilerleyecek.
Evet, arkadaki malzeme kaç metreydi?
altı metre ilginin.
İlginin altı metrelik lazerli tesviye makinesi.
Aynen.
Nasıl, memnun musunuz ilgi markasından, tesviyelerden?
Ya bizde zaten bütün lazerler şu anda ilgi. Bir tane Alpler var, diğer hepsi ilgi. beş tane ilgi, bir tane Alpler var.
Peki diğer markalara kıyasla bir artısı var mı sence?
İlgiden memnunuz ya.
Yani diğerlerini tercih etmeme sebebin?
Ya biz bunları bir dört, bayağı bir sene önce aldık. Bir beş altı sene önce. O zamanlar daha bu Ege Sevat'tır falan, F T S'dir falan çıkmamıştı zaten. Bunlar modaydı. Biz de modaya ayak uydurduk.
Evet. Ama memnunsunuz, pişman değilsiniz.
Aynen değiliz. Şimdi bir tane yeni daha aldık. Bu sefer Efe aldık. Efe'den de memnunuz yani. Hiçbir daha sıkıntısını görmedik.
Kaç metreydi Efe?
beş.
beş metrelik Efe'nin yeni lazerinden aldınız.
Aynen. sıfır aldık onda.
Onu hangi traktöre takıyorsunuz beş metreyi?
T M yüz yetmiş beş.
yüz yetmiş beş beygir.
Aynen.
Bu traktörün özellikleri nedir şimdi?
Bu traktör yedi bin kırk, T yedi bin kırk New Holland, yüz seksen beş beygir. Biz buna bir de ek güç artırımı yaptık. Maksimum güç bir yirmi yirmi beş beygir daha arttı. Yani iki yüz beş iki yüz on beygir arası bir şey. Bundan da bayağı memnunuz. Daha dün çeki demirini kopardık. Yani traktör göçtü.
Yani çekiyor, arkadaki dayanamıyor.
Aynen. Hatta yedi metre lazer olsa onu da çeker yani.
Evet, tesviyede hele gene. Şimdi siz bununla bu şekilde kazıma da yaptığınız için
Aynen. Evet.
Şimdi saatine de bakalım. Bu orijinal saati, ilk sahibi sizsiniz değil mi?
Aynen. Aynen. iki bin on üçte sıfır aldık bu traktörü Euro ile.
dokuz bin yüz kırk bir saatte daha sıfır aldığınız traktör.
Evet.
Nasıl arıza durumu nasıl bugüne kadar?
Arıza durumu öyle büyük bir arıza yapmadı. Daha hiç ikiye bölünmedi traktör.
Ha, ikiye bölünmedi.
Yok, daha hiç ikiye bölünmedi.
Ha, çok popülerdir bu traktörün <laughs> bölünme olayı da yok yani bunda.
Aynen. Yok. Bizde daha bölünmedi. yüz altmış beş bir kere bölündü. Casa yüz altmış beş. Onda da maksimum güç artırım var. yüz seksen beş beygir, yüz doksan beygir arası. O bir kere bölündü. Daha yedi bin kırk bölünmedi.
Maşallahsı var o zaman.
Aynen. Nazar değmesin.
Aman aman. Vitesleri nasıldı bunların?
Bu düğmeli şekilde.
Evet, şuradan düğmelerden vitesler artıyor.
Aynen. Bu artırıyor. Bu düşürüyor.
Şurada vites ekranı da bu.
Normalde aynen. Normalde şu anda on ikinci, on üçüncü viteste de yer ama traktör çekebilir ama çok burada bu sefer arkadaki lazer çok zıpladığından tarla, tarla düzgün çıkmıyor. Ne kadar yavaş gidersen ince tesviyede, şu an ince atıyor zaten.
Evet, bir de benim anladığım taş var galiba çok yerde.
Ne kadar yavaş gidersen o kadar iyi.
Biraz da o yüzden kolluyorsun.
Aynen. Burada on sene önce D S'yi buraya hep taş atmış. Ya burası da o zamanlar D S'ymiş, çok taş atmış. O yüzden mesela şu arkadaki tekerler geçen hafta ters döndü lazer. Pistonlar falan kırıldı.
Taşlar taşlar yüzünden.
Aynen.
Yani
Bir anlık dikkatsizlik sonucu.
zamanda demek ki su baskınlarından dolayı toprağı yemesin diye öyle bir şey yapılmış.
Aynen. Aynen. Toprak da adeta bir deniz kumu.
Evet.
Zamanında Meriç taşmış buraya hep. Buralar su altındaymış. Onun toprağı.
Oranın alüvyal toprakları.
Aynen.
Vites olarak ne atarsan gidiyor yani, gitmeyeceğim demiyor.
Yo, on üçte bile yer ama çok şey yapar yani.
Evet gidiyor, hiç zorlanma dahi yok.
Aynen. Yok. Şimdi taşlar var, yerimizde duramayız.
Ama sen evet yavaş git.
Aynen.
Taşlarla bu sefer lazeri koparmayalım.
Aynen.
Şimdi siz bu işi yapıyorsunuz. Bu makinelerden daha ne kadar var sizde?
Aynen.
Hangi traktörler var?
Bizde şu anda on, on, on beş, on tane falan var.
dört silindir, bütün makinelerimiz altı silindir zaten. Bir tane dört silindir var T D yüz on. Ondan da açıkçası memnun değiliz. Bizim işimize gelmiyor yani. Arkasına iki on kapaklı taktık. Kapaklıyı dolduramıyor.
O zaman mazot taşır size.
Aynen, mazot taşıyor daha çok.
O tarz ufak işlerde.
Ondan sonra en, en düşük T D yüz on var. yüz on beygir. Sonra T M yüz yirmi. Bir tane, iki tane T M yüz otuz. Bir tane Case yüz altmış beş. İki tane Case yüz elli beş. Bir tane Case iki yüz on. Bir tane T yedi bin kırk. Başka da kalmadı herhalde.
Maşallah park sağlanmış.
Evet, parkımız, park konusunda bir sıkıntımız yok. Makine parkımız geniş.
Uzun zamandır Edirne bölgesindesiniz.
Evet. Ya biz çeltik ekilmeye başlamadan buraya geliyoruz. Böyle bir on motor falan alıyoruz. Burada Ali Beyköy'den bir başlıyoruz yapmaya. Balabanköy'e kadar geliyoruz yani. Sağ olsun çiftçilerimiz de yaptığımız kişiler hep memnun. Hiçbir şu ana kadar şikayet gelmedi. Hep de zaten belli bir müşteri kitlemiz var. Aynı müşterileri her sene yapmaya devam ediyoruz. Artmıyor, azal, şey azalmıyor, artıyor yani.
Yani bu demektir işinizi iyi yaptığınızın kanıtı.
Aynen. Aynen. Geçen hafta bir yeni traktör daha aldık. Same yüz otuz. Ondan da şu anda bir sıkıntımız yok yani, güzel yani. İlk defa bir Same aldık. Şu an memnunuz. Şu anda bir sıkıntı yok.
Evet, farklı bir marka olmuş size göre.
Aynen.
<laughs> Case New Holland grubun dışında bir marka olmuş.
Aynen. Evet. Ya bizim Case ve New Holland'ı tercih etmemizin tek sebebi de parça.
Parçası, servisi.
Aynen. Ya şu anda günümüzde artık bunu bakkala gitsen bile parçası bulunur hale geldi yani.
Yani, yani sigortası atsa bulursun yani orada buradan.
Aynen. Evet. O yüzden Case ile New Holland'ı daha çok tercih ediyoruz.
Bakalım Same nasıl çıkacak.
Aynen.
O da altı silindir anladığım kadarıyla.
altı. Bir dört bizde T D yüz on var işte. Başka hiç altı yok. Şey dört yok.
Bu işte olmazsa olmaz altı silindir.
Aynen. Ya makinenin, evet, makinenin ağır olması lazım.
Çünkü güç gerektiren büyük makineler var.
Hafif makine bizde iş yapmıyor. Mesela Kubotalar falan bizim işimize hiç gelmez. Çünkü hafif makine.
Mesela yüz otuzluk kubotalar, yüz yetmişlik kubotalar, onlar olmaz diyorsun yani.
Aynen. Evet. Bizim bir Case yüz elli beş çekiyor. Üçlü patlatmamız var. Komşunun bir Kubota yüz otuzu vardı. Ayağını yerden kesemedi mesela. Hiç arka kaldıramadı bile. Biz yedi bin kırkın önüyle kaldırıyoruz onu.
Bunlar demek ki daha ufak işler için, hafif işler için.
Evet.
Bayağı da taş varmış yerde.
Evet, bayağı var. Bu temizlenmiş hali. Kepçe bunu dün temizledi. Bu temizlenmiş hali yani.
Bu lazerlerin böyle dayanması büyük mucize o zaman.
Evet. Herhalde iki seneye kadar bizim de değiştirme zamanımız gelebilir lazerleri.